Efendim, Orta Asya'da koronavirüse karşı önlemler artsa da vaka sayılarında gözle görülür bir azalma yaşanmıyor. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'da tablo ağırlaşıyor.
Eğitime ara verilen, kısıtlamalarınsa devam ettiği Azerbaycan'da koronavirüsle mücadele sürüyor. Ülkede son yirmi dört saatte altı yüz altmış üç yeni vaka tespit edildi, iki yüz seksen üç hasta iyileşti, dokuz kişi hayatını kaybetti. Azerbaycan'da bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı elli bir bin yüz kırk dokuza yükseldi. Bu sayının kırk bir bin altı yüz doksan üçü sağlığına kavuştu. sekiz bin yedi yüz altmış sekiz kişinin tedavisinin devam ettiği ülkede altı yüz seksen sekiz kişi hayatını kaybetti. Kazakistan'ın Almatı şehrinde bugünden itibaren A V M ve sinemaların çalışmalarına izin verildi. Ülkede son yirmi dört saatte yüz kırk iki kişide kovid on dokuz tespit edildi. Böylece toplam vaka sayısı yüz on bin altı yüz seksen dörde yükseldi. Son bir günde doksan bir kişi kovid on dokuzdan iyileşerek taburcu edildi. Sağlığına kavuşanların toplam sayısı yüz beş bin yedi yüz altmış altıya ulaştı. Ülkede son bir haftada yirmi dokuz can kaybı yaşandı. Bugüne kadar virüs nedeniyle bin sekiz yüz yirmi beş kişi hayatını kaybetti. Özbekistan eğitimin aksamaması için yeni önlemleri devreye soktu. Halk Eğitim Bakanlığı öğretmenler arasında virüs yayılımını engellemek amacıyla hidroksikloroksin ve çinko yoğunluklu ilaçların dağıtımı konusunda Sağlık Bakanlığı ile işbirliği içinde olduklarını açıkladı. İlaçlar Özbekistan'da salgının başından itibaren kullanılıyor. Özbekistan'da bugün iki yüz seksen beş kişide daha kovid on dokuz virüsüne rastlandı. Ülkedeki toplam vaka sayısı altmış beş bin yedi yüz altmış beşe çıktı. Son yirmi dört saatte virüs nedeniyle üç kişi daha hayatını kaybederken bugüne kadar kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı beş yüz elli iki oldu. Hastanede tedavi görenlerden iki yüz altmış bir kişi daha taburcu edilirken toplam iyileşen sayısı ise altmış iki bin sekiz yüz yetmiş altı oldu. Kırgızistan'da vaka sayısı tırmanışta. Son yirmi dört saatte beş yüz altmış sekiz kişide kovid on dokuz tespit edilmesiyle toplam vaka sayısı elli altı bin yedi yüz otuz sekize yükseldi. Ülkede bugüne kadar kırk sekiz bin iki yüz yirmi üç kişi sağlığına kavuştu, bin yüz otuz altı kişi ise hayatını kaybetti. Kırgızistan genelinde Çuy bölgesi salgından en fazla etkilenen bölge konumunda yer alıyor. Çuy bölgesini Oş ve Celalabad bölgesi takip ediyor.